Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Şimdi sizleri yirmi bir dönümlük, yirmi bir dönümlük bir araziye götürüyorum. İşte çeşmesi burası. Bu çeşme arazinin üzerinde. Şu anda sekiz, on, on Ağustos. on Ağustos'ta su güldür güldür akıyor bakınız. Ahırlar dolu. Bak yirmi üç altı iki bin sekizde çeşme yapılmış. Büyük bir ormanda çeşme ve çeşmenin suyu tarlanın içine gidiyor. Tarlamız da hemen nerede? İşte aşağıda. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Aşağıya iniyoruz. Ormana cephe bir tarla arkadaşlar burası. Evet, arazimizde gördüğünüz gibi bizi bir kaplumbağamız karşıladı. Bak doğanın içerisinde. Bak, burada bir elma ağacı var. Ve su tarlanın içine geliyor ve tabi tarla bakımsız, bürük yani, bürük yer. İşte arazimiz burası arkadaşlar. Görüyoruz, çeşme üstte kaldı. Karantılık, bakımsız. Evet, yerimiz burası arkadaşlar. Yerimize geldik bakınız. Yerimiz dümdüz. Çeşmenin altında fakat tabi bakımsız. Mera olarak kullanılıyor. Bir tane e, elma ağacı var. Evet. Otlak için çok süper bir yer. Düz. İçinde meşe ağaçlar var. Etrafını ağaçlarla çevrili e, bir yer. Önemlisi de arkadaşlar işte bu meşe ağacı yani sadece bu meşe ağacı on ton ağaç çıkar buradan meşe ağacı. Bakınız yukarı görüyorsunuz. on ton devasa, belki üç asırlık dev bir meşe ağacı bizi karşılıyor. İşte şöyle meşe ağacını dönüyorum bakınız arazimizi ve tabi buralarda meşelik meşelik Ağaçlık yer. Evet. Evet. Evet işte e, arazinin başka bir bölümündeyiz. Aşağıda yine büyük bir dere var. Bakınız işte ağaç, ağaçlık bir yer yani. Burada yani bu ağaç kesim yapılacak. Ne kadar tahminen ağaç çıkar bilemiyorum ama herhalde bir yüz ton ağaç garanti yani.